Hayır, olamaz. Yo yo. Kanlı egemenleri aldık. Rimworld'un belalı çocuklarıyız. Hey, what the fuck man? Çocuk adak isteyenler bir artı bir spamlayabilir mi? Yemeğimiz bitti, tarım yapamıyoruz, avlanamıyoruz ve chat kızımı yemek istiyor. Bir şeyler yanlış gibi değil mi? Evet öyle. Bu sefer kendime iyi karakterler hazırladım ve ılıman ormanlarda oynamaya karar verdim. Bana güvenmeniz lazım. Bu çok doğru bir karardı. İşte bu sefer çok daha seri ve başarılı bir sefer süreceğiz. Başlar başlamaz rastgele bir vaşak hayvanımızı öldürdü ama neyse. Küçük base'imi kurdum, ardından antik her ne bokumsa işte onu yok ettik. Ayrıca kolonist isimlerini chat'tekilere verdik. Ve hemen triggerlanmayın ama isimler şaka amaçlı. Bu bir mizah. Kara mizah. Mutfak ve yemek deposu kurduk, öfkeli rakunu paraladık, pirinç ve bitkisel ilaç tarlası kurduk ve baskın yedik. Sadece tek kişi, sıkıntı yok. Kervan halleder. Tamam işinize ya. Aha. Sonrasında esir aldık ve koloniye katma kararı verdik. Çünkü özellikleri iyiydi. Yani biraz. Depoyu taşıyarak base'i büyüttükten sonra kraliyet görevini aldık ve fareyi döverek öldürdük. Ardından seremoniyi yaptık ve kutladık. Milletin önünde tütün içiyorsun yani, ayıp değil mi?
Ne oluyor lan?
Taşıma kapsülü kazasıyla karşılaştık ve almaya karar verdik. Kurtardık ve çok geçmeden koloniye katıldı.
Hadi ya. Gel kalbime yatıya.
Oo. Teşekkürler dokumacı. Öfkeli Buffalo'nun saldırısını başarılı bir şekilde def ettikten sonra taş yontma odası ve mısır tarlası kurduk. Ardından Mert'i dini lider yaptık.
Arayıp bulamadım o şarkıyı.
O şarkıyım.
Şimdi yüksekten gir.
Bu gece
<laughs>
toprak kokusunda.
Teşekkürler dokumacı. Sonrasında gelen tüylü saldırganı, yani yabancıların tabiriyle furry. Şarkı eşliğinde dövdük.
Aşıklar anlar benim her halimi sevdiğimi.
Anlar benim her halimi.
Sevdiğimi ve zindana attık. Her şey tıkırında gidiyor. Öyle ki oyunun çok kolaylaştığını düşünerek Randy'ye geçme kararı aldık. Ve Rimworld oynayan bir kişiyseniz hepimiz biliyoruz ki Randy aşağılık bir orospu. Ve hey, artık başka işlere geçmeye başladık. Bilirsiniz, Breaking Bad tarzı. Base'in etrafını duvarla kapladık ve ahır yapmaya karar verdik. Yani üstü açık ahır. Bu bir havalı ahır.
Yes.
Bunun ardından şef gemisi görevini kabul ettik ve bir kavurucu geldi. Neden mi? Ben de bilmiyorum. Bilenler öyle yapmamı söylüyor sadece. Kavurucunun metal kısmını tekmeledikten sonra Meklink'i Serias'a yükledik. Neden? Tabii ki mekanoid üretebilmek için. Yani sanırım. Dediğim gibi pek konuya hakim değilim. Kapa çeneni. Tamam. Tamam. Güzel.
Devam edelim. İnşaat robotumuz geldi ve adını harika, mükemmel ve paha biçilemez bir isim olan Süleyman Usta
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koy.
yapmaya karar verdik. Uzun bir ömrün olsun Süleyman. Base'i büyüttük, havalı ahırımızı kurduk, jeotermal jeneratörü inşa ettik, Süleyman Usta'yı elde ettik. Peki ya şimdi? Yani artık vedalaşma vakti. Kiminle diye sorarsanız kolonideki en önemli kişiye derim. Görüyorsunuz ya, asker kaçağı görevini kabul ettik ve onu odunla döverek koloniye katmak istedik. Ama bu yaşandı. Hayır, hayır.
Amına koyayım siktim.
No! Süleyman Usta.
Ananı
Hayır.
Lan Süleyman'da
Hayır.
hayır.
Hayır. Hayır. Süleyman Usta.
Birlikte biliyorsun be adam.
Süleyman Usta.
Ağlama.
Ha tamam o zaman. <laughs> Biliyorum, çok üzücü. Biz de içimizdeki öfkeyi kustuk tabii ki. Saldırın.
Amına koyayım.
<laughs> Hayır. Anasını siktiler iki yumrukla ya.
Amına koyayım Allah Süleyman oldu.
<laughs> Olan Süleyman oldu ya. Robert senin ben amına koyayım. Senin yüzünden.
Süleyman tamamen mi yok oldu?
Lan ben ne yaptım?
<laughs> Seni getirdik. Süleyman Usta öldü.
Ananı sikeyim, Süleyman gitti.
Süleyman Usta öldü.
Lan Süleyman gider, Mehmet abi gelir.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Süleyman gitti.
Burnun üzüntüsüyle yayını orada bitirdim. Sırf bunlar Süleyman Usta için. Görüşürüz chat.
Süleyman.
Yayına dağı kazarak içine biyotek şeyleri inşa ettim ve Süleyman Usta'yı tamir etmeye başladım. Öfkeli boom red saldırısına uğradık. Çok büyük bir olay değil. Dağı deldim ve duvarları düzleştirdim. Mülteci görevi geldi ama bu olayın sonunu yaşayarak gördüm. O yüzden reddettim. Mert kafayı yedi ve gördüğü her şeye saldırmaya başladı. İlk olarak fare, ardından bize doğru yeltendi. Ama hazırlıklıydık. Sopayla bayılttık ve iyileştirdik. Ve en sonunda Süleyman Usta aksiyona tekrardan katıldı. Ömrün uzun olsun Süleyman. Herkes sırayla delirmeye başlamıştı. Nedeni ise cihat ilan etmememizdi sanırım. Biz de Veysel ve Robert'ı alarak karakol basmaya gittik. Yolda pusuya düşürüldük. Veysel'in özelliğini kullanarak kaplumbağaya kendi safımıza çektim. Kaldır kaplumbağa. Kaldır kaplumbağa. Kaplumbağa AFK kaldı. Sanırım biraz yavaş gidiyor. Kaplumbağa pek takmadı harbi ya. Geziniyor öyle. <laughs> Teşekkürler kaplumbağa. Karakola vardık. Buffalo'yu kendi safıma aldım ve savaşa başladık.
Esir alıp seni şu an.
Ha tamam, ölmedi. Düşündüğümden daha kolaydı. Ganimetleri ve esiri aldık, ardından yola koyulduk. Beyze geri geldiklerinde ise esiri yere koydular ve hiçbir şey olmamış gibi devam ettiler. Almaları için geri gönderdim ama
Bırakıp kaçtığını gördüm ya.
hipotermi sebebiyle öldü. <laughs>
Ne?
Adamı o kadar soyduk getirdik amına koyayım ya. <laughs> Bu ölecek demişler meğersem. O yüzden atmışlar amına koyayım. Neyse sağlık olsun abi, ne yapalım. Sağlık olsun. Yeni bir baskın geldi. Bayıltarak öldürmek için odunla saldırdık ama işe yaramadı. Bacağı koparttık amına koyayım. Sonra diğerini kovalamaya başladık ama sanırım 9 kişinin üzerine odunla koşması onu biraz korkutmuş olmalı. Kaçma lan, gel buraya. <laughs> Korktu adam amına koyayım. Allah Allah.
Ulan domuz iyi dayandı ha.
Tabii ki yine öldü ve tabii ki yine şaşırtmadı. Tüccarla küçük çaplı alışverişten sonra antik tehlikeye saldırma kararı aldık. Tuzaklar kurduk ve duvarı kırdık. Mehter Marşı ile birlikte.
Ey, uyku kapsülü yok mu ya?
Sanırım biraz kısa yapmışım burayı ya.
Bayağı kısa yapmışsın ya. Çek adamları buradan.
Gelin abi, seferberlik yapıyoruz.
Süleyman saldır.
Toplanın.
Şey, esnaf gibiyim ben.
Oh, Mr. Beast. Mr. Beast şarkısı.
Yes.
Mr. Beast. Saldır Süleyman Usta. Teşekkürler Mr. Beast. Mağaraların içine lüks odalar yaptım. Depoyu büyüttüm. Gökten biri düştü ve onu esir aldık. Parti verdik. Yeni bir kolonist bize katıldı ve şeker odası.
İlk yayomuz.
Serial Heisenberg. Ve yayını orada bitirdik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yayına 9 kişiden oluşan bir baskınla başladık. Bütün ekibi topladım. Ardından Jesus'ın gitarı eşliğinde düşmanlarımla yüzleştim. Teşekkürler Jesus. 3 adet esir aldım. Bir tanesini ölümden döndürdük ve Veysel'in adını Sapık Veysel yaptık. Neden? Öğrenmek istiyorsan yayınlarıma gelmek zorundasın. <laughs> Chat'te çıkan anlaşmazlığı çözmek için esirler arasında duello yapmaya karar verdim.
İki tane karaktere vs attırabileceğim mi? Bizim karakterler evli diyor. Anlaşamıyorlarmış.
Biri Emre'yi temsil edecek, biri de Robert'ı. Siz hangisi yazın? Bak bu Ju. Adı Ju. Hanginiz almak ister? Ju ben dedi. Emre dedi. Tamam.
Bunlar neyi bekliyor? Chat, bugün sizin huzurunuzda Haçiv ve June'un mücadelesini izlemek üzereyiz. Başladı. Onunu sikeyim. O da yanıyor. Ateşi söndür. Ateşi söndür. Hala izliyorlar.
Neyse saçım.
Adamlar yanıyor. Yanıyorlar. Her şeye rağmen mücadele devam eder, tamam mı? Kolonistin kurtarılması gerek. Adam yanıyor. 300 derece. İçerisi 300 derece. Bayıldı. Mücadele burada bitmişti. <laughs> Herkes öldü amına. Sanırım Ju kazandı ya. Save'i geri yükledik. <clears throat> Dolayısıyla yeniden denedik. Speed up yapacağız bunu.
İşte ya. Ananı sikeyim, gene aynı bok olacak.
Oo, yanıyor. Nice. Dolayısıyla yeniden denedik. Yumruk yumruğa ve ateş dolu kavga. Oh, ikisi de atıyor amına koyayım. Bilgehan yanıyor. Bilgehan yanıyor. Bilgehan niye ateşte duruyorsun amına koyayım? Seriyat gene düştü amına koyayım. Sizin ben amınıza koyayım ya, yapmıyorum ya. Denemeye değerdi. Yani 3 kez falan. Her neyse. Sonrasında Veysel sapık olmadığını istediği için adını değiştirdik. Tamam hadi. Sapık olmayan Veysel. Sapık olmayan ve... Rica ederim Veysel. Evet, güzel. Teşekkürler Randy. Teşekkürler Randy. Bunun ardından evin içine taşıma kapsülleriyle saldırı geldi. Bütün ekibi topladım ve savaşa başladık. How? Lan. <laughs> Aha, bitki de düştü. Evet abi.
Ha, iyi.
Tamam, kaçıyorlar. Yaralarımızı sardık, etrafı temizledik ve bitkiyle Bedevi'yi aynı yatakta yakaladık. Ne kadar romantik. Ama dur. Sonrasında bitki ve babanı aynı yatakta yakaladık. Ne? 2 adet kurmalı ve 2 adet hafif makinalı tüfek işlemeye ve antik tehlike binasının içini dizmeye başladık. Her şey gayet iyi gidiyordu. Ama bir eksiğimiz vardı. Eksiğimiz ne mi? Bir ölüm kutusu. Yani sanırım. Ve biz de inşa ettik. Ayrıca yayını da orada bitirdik. Adam bitirmemi bile beklemedi ya. Siktirin gidin, ben de outro yapmıyorum, hadi siktirin gidin. 5. yayına Mert'in çıldırması ve taşaklarının Varg tarafından ısırılmasıyla başladık. Teşekkürler Mert. Aa, yeter yeter. Varg'ı öldürdük ve yayın çöktü. Easy easy chat.
Lok lok. Beyler yayın gitmeden.
Ki bir gitti bir geldi. Sıkıntı yok. Bundan sonrasında çok bir şey olmadı. Sadece Robert ve işte onları aynı yatakta cilveleşirken gördük. Yüksek teknoloji bilmem nesi araştırma masasını kurduk. Yeni jeotermal jeneratörü kurduk ve başka şeyler. Kapanışı da büyük bir savaşla bitirmek için büyük bir risk alıp şeytan tehdidini çağırmaya karar verdik. Artık yolun sonundayız. Ya biz kazanacaktık ya da ruhsuz robotlar.
Wow.
Ne oldu?
Baya baya zorlayıcı bir mücadeleydi.
Kanka bu kadar bayağı zormuş.
Bayıldı amına koyayım.
Hani olan şeyler uzaklara.
Adam bayıldı beyler. <laughs> Savaşın sıkıcı olmasından dolayı bayılan.
Ya.
Her neyse. Yani işte bu kadar. Videonun sonu. Eğer yayınların full halini izlemek istiyorsan yeni bir kanal oluşturdum ve canlı yayın içeriklerimi buradan paylaşacağım. Bu arada canlı yayınlarıma gelmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. <laughs> Muazzam bir ortamımız var. Ve orada çektiğim yayınları bunun gibi videoya dökeceğim. Yani kaçırmak istemiyorsanız beni aşağıdaki linklerden Discord ve Twitch üzerinden takip edebilirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeniz ve abone olmanız yeter de artar. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarım ve yayınlarımda görüşmek üzere hanedanlığım. Hoşçakalın.